Kolajen ipleri ciltte elastikiyet kaybını önler, ciltteki renk tonunu eşitler, pürüzsüz ve sağlıklı bir görünüm oluşturur. Özellikle cilt kırışıklıklarının oluşumunu engelliyor. Cilde sıkılık kazandırır, kolajen ve elastin liflerinin yeniden oluşumunu destekler, cilt bariyerini güçlendirir. Kolajen ipin kullanım süresi cildin yaşına ve seans sayılarına bağlıdır. Kırışıklık oranı daha yüksek ciltlerde seans sayılarımız yine cildin metabolizmasına bağlı oluyor. Daha genç ciltlerde ise daha az protokol sayılarıyla işlemlerimize devam ediyoruz.